Merhaba arkadaşlar, Aşk Sensin kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine yepyeni videolarla karşınızdayım. Şimdi de hepinizi sevgiler arkadaşlar. Türkiye'nin yakışıklı oyuncularından olan Çağlar Ertuğrul ve güzeller güzeli kadın oyuncularından olan Deniz Faysal'dan yepyeni özel görüntülerle geldim. İkilinin muhteşem birbirinden güzel. Fotoğrafları kareleri, teşkilat dizisinden olan kamera arkası görüntülerim. Sizler için özel video görüntüler hazırladım. Ve kanalımda yayınlıyorum. Umarım yaptığım videolardan memnun kalıyorsunuz. Sizler de emini paylaşımlardan anında ve ilgili haberdar olmak istiyorsanız kanalımı izlemede kalıp kanal abone olup bildirim yorum yapmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.